Selam arkadaşlar. Şu anda oyun kanalındasınız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi bunları açalım. Evet arkadaşlar. Bugün artık farklı bir artık hani farklı girişler deneyeceğim. Bugün yeni hesap açtım. Brawl Stars'a 400 kupa oldum. Bu hediyeler geldi. Bir star hediyesini açtık gördüğünüz üzere. Şimdi bakalım. İnşallah paket gelecek. 3 star hediyesini açıyoruz şu anda. Hesapta ama az önce efsane ve gizemli yandığı için çok da büyük bir şey beklemiyorum derken gizemli. Az önce gizemliden Nani çıkmıştı. Bir karakter daha gelir mi gizemliden? Efsaneden altın çıkmıştı. Buradan da 200 güç puanı geldi. Şimdi bakalım. Açtık. Bu 5'e kadar hepsini açacağız. Sonra tabii ki de 100 tane de şey yapacağız arkadaşlar. 100 tane de ben sadece önemli olanları göstereceğim. Ha ben bu arada 5 tane değil 3 tane açmış. 3 tane değil 5 tane açmış ya. Neyse. Şimdi 3 tane açacağız. Bakalım. Ve Ender geldi. Of. Evet. Süper Ender geldi. Bu da sonuncuydu. Şimdi bakalım 100.'den dur bir saniye. Ben yanlışlıkla 100 saniye mi tıkladım? Sen 1. Ha evet. Evet arkadaşlar, şimdi bu birincisini birlikte açalım, sonra böyle gizemli, efsane, gizemli olsun, efsanevi olsun onları birlikte açacağız. Şimdi İnşallah şey açılacak artık. Evet, Ender geldi. Evet arkadaşlar, gizemli yandı. Bayağıdır açıyordum. Bakalım ne geliyor. 500 altın geldi. Evet arkadaşlar, gizemli geldi yine. Bakıyoruz ne gelecek. Ve şey gelsin. Olmadı. Evet arkadaşlar, bir kez daha gizemli yandı. Şu ana kadar dahi bir kere bile efsane yanmadı. Sanırım 3 kere gizemli yanmış olması lazım ve oyuncu simgesi vardı. Ve evet arkadaşlar, sonunda efsanevi yandı. Bakalım ne gelecek. İnşallah karakter gelir. Bu hesabın ikinci efsanevisi oldu ve ikisinden de 1000 altın verdi. Arkadaşlar hesap yeni olmasına rağmen karakter falan hiçbir şey vermedi. Bir tek koltuğu işte o sırada gelen kredilerle açtım.
Yani kötü oldu yani. Olmadı. Dur. Şimdi. Şuradan Nani'nin şunu alalım. Süper dolumu aldık. Aksesuardan da bir şey almayalım şimdi. Geliştirelim bir daha. Yıldız gücü açıldı. Tamam. Kaç altınımız var? Galiba yetiyor. Bir saniye. Ne kadar? Yok. Yok ya, sert çelik daha iyi. Aynen. Aldık sert çeliği de. Nani 9 seviye oldu. Şimdi başka Jessie geliştirelim. Buradan şunu alalım. Buji. Şunu atlattık. Tamam. Dur, tamam değil. Koltuğu geliştirelim biraz. Kalan hepsiyle de. Tamam. Şimdi Nani ile oynayalım. Ama harbi moralim yine bozuldu. Yine kötü bir açılım oldu. Evet. Şimdi rakiplerimiz bulundu. Şimdi. Arkadaşlar ama ben yine yüksek ihtimalle bir hesap açacağım bunu silip. Ya bu hesabı silip yine bir hesap açacağım yüksek ihtimalle. Hızlıca 400 kupaya kasıp yine 100 tane sarı açacağım. Ya ben kafaya koydum bir tane güzel bir paket açılımı yapacağım. Tablette de açtım. Sadece Charlie verdi. Charlie'yi verdi. Başka hiçbir şey vermedi. Efsanevi verdi. Gizemli verdi ama sadece Gizemli'den Charlie'yi verdi. O da olmadı yani. Supercell ayıp etti bana. O kadar yıllık oyuncusuyum, sadece Charlie'yi verdi. Hop şöyle. Lan. Neyse. Hop şunu şöyle. Aha. Hop şöyle bir. Hop şöyle iki. Bul gel bakayım sen şöyle. Hop bir şöyle de iki. <laughs> Kolaydı biraz. Ben de hasta oluyor gibiyim biraz, sesim falan biraz gitti de inşallah hasta olmam. Biliyorsunuz sınavlar başlıyor artık. Gelecek hafta salı bizim sınavlar başlıyor. Ve gizemli geldi bu arada. Ah. Velos. Dur şimdi. Çift hesaplaşmaya girelim. Bir de Shelly mi alalım? Hadi Shelly'yi alalım. Normalde bende Bandita Shelly vardı. Ben gerek yok ya. Normal Shelly bence daha hoş duruyor. Şimdi.
Of Allah, ama az verdi oyun ya şey. Efsanevi falan bir kere verdi galiba. Falan olmadı. Yine olmadı. Bir tık üzdü. Ya bir tık değil de bayağı üzdü. Allah. Adamların ortasında kaldık. Ben hızlanmışım, oh iyi. Bu uf, ulti ile beraber Primo'yu aldık. Dur şunu ben alayım. Hızlıca. Tamam. Gel buraya bul. Bum. Hayır. Aa, Bonnie bir kere bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu TG hashtag Scre 1 ne demek? Yani sürekli görüyorum ben. Rakiplerim falan hep böyle. Nadiren de olsa takım arkadaşlarım falan da geliyor. Bu ne demek? Yani garip. İnsan niye şey ismini TG hashtag Scre 1 koysun ki? Çok saçma bence. Şöyle oyna dedik. Şimdi. Evet şimdi. Evet. Hop. Şöyle. Bakalım. Koş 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 koş. Hop şöyle. Hop bir de ulti. Güzel. Ama şurada Lola ile Bull var. Onlar bana çok büyük sıkıntı çıkarır. Oha ne ara. Bizim Rosa haritayı temizledi. Gel buraya. Boom. Evet, çok hızlı bir win oldu bu. 3 kill'imiz var ikimizin de. Hem takım arkadaşımın hem de benim. Hemen şuradan bir star hediyemizi de açalım. Hop şöyle hızlı hızlı hızlı. Ender. Hop şimdi. Oyna dedik. Shelly ile görevlerimiz bitsin, sonra başka karakterlere geçeriz arkadaşlar. Ama yani niye Supercell bana ne ya? Bana iyi böyle şeyler vermiyor, onu da anlamadım. Bum. Evet. Şimdi şuraya. Arkadaşlar bu arada e-futbolda David Raya sanırım Şampiyonlar Ligi haftanın takımındaki David Raya sanırım 99 oluyormuş. 88 L Roman'la beraber.
Neyse bakalım. Hadi. Bizimki bekliyor. Oğlum lan bu test videosu gibi bir şey mi çekiyor? Hayır. Oh, doğdum tamam. Oğlum bu ne yapmaya çalışıyor? Kadın karakterleri öldürmeme challenge gibi bir şey mi yapıyor acaba? Ne yapıyor? Güzel Mandy'yi aldık. Şöyle canımız da olsun bir. Dayı var şurada bir tane. Hop hop. Bu arada arkadaşlar ben Dynamike'a ismi Mike olan bir dayı diyorum bazen. O da bir oluyor. Hop şöyle. Şöyle iki maç daha kazanmamız lazım Shelly'yle. Hadi bakalım. Evet. Şimdi Brawl dedi ve maçımız başladı. Şimdi nereye gidelim? Şuraya doğru gidelim. Hop. Şöyle Gray var şurada, iki vuruş. İki vuruşta Gray'i aldık. Gray de oynaması zevkli ama oynamasını da bilmen gereken karakterlerden biri. Bir de herkes niye böyle patates gibi oynuyor? Jacky benim takım arkadaşımı alabilecekken şey yaptı. Yani çalıya saklandı, vurmadı filan. Garip. Gerçekten garip. Tamam. Şimdi bir maç daha kazandığımız halde videomuz bitecek arkadaşlar. Şimdi rakipler de bulundu. Takım arkadaşım Nita güzel. Hop şöyle. Hop şöyle. Ay. Hop aldık şunu. Ben. Aha şurada Barley var. Sen level 2'sin anladık. Hayır. Nita kaç. Nita kaç. Oh olmadı. 2 kill aldık ama bu bizi taşımaya yetmedi. Şimdi bakalım ne bu? Spreyler. Çok da umurumda değil ya. Hızlı geçelim şunları şurayı. Tamam hadi hadi. Şu maçı da kazanalım da bitsin artık. Yani. Şimdi. Hı. Bum. Evet.
Hop böyle. Dur. Şurada Brock'u şöyle aldık. Tamam, aldık bro. Orada hem El Primo hem Jesse mi var? Aynen öyleymiş. Hop bir. Hop güzel. Bak Jesse'nin adı yine TG hashtag Scre1'di. Arkadaşlar bu ne demek? Bir tane klan vardı. Şey böyle oyuncuların hep seviyesi fulldü. O klandaki karakter şey o grup o klandaki şeylerin adı mıydı o? Oyuncuların adı filan mıydı? Unuttum, ben de hatırlamıyorum. Zaten şey 5. winimizi de aldığımıza göre burada 25. değil mi? 25 mi? Aa, 26'ymış. Arkadaşlar ben yine hesabı sileceğim filan. Uzun iş ama bu hesapta böyle oldu. 9 savaşımız var. Shelly, Nita, Colt, Brock, Primo, Poco, Jesse, Jackie ve Nani. Nani 9 seviyeye kadar çıkarttık. Bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.